Selamlar, selamlar, selamlar. Bugün yine bir Jurassic World haber ya da gelişme videosuyla karşınızdayım ama bu sefer konumuz Jurassic World Rebirth ile alakalı olmayacak. Çünkü daha önemli bir konumuz var ve başlıktan ya da kapaktan anladığınız gibi bir tık üzücü bir konu ve çok fazla şeyi değiştirebilecek bir konu. Hatta belki bazılarının favori dinozorunu seriden silebilecek bir konu. Ben konuya derinlemesine dalmadan önce böyle daha fazla Jurassic World haberlerinden haberdar kalmak için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Konumuz şu. Netflix'te işbirliği falan değildir bu arada. Netflix'te Kretase Kampı'nın interaktif oyunu vardı. Hepiniz belki oynamışsınızdır. Adı Jurassic World Hidden Adventure'dı. Yani gizli maceraydı. Burada ben oynamıştım ama o zamanlar YouTube'a daha içerik üretmiyordum. Oynadığımda öyle hatırlıyorum en azından. Güzel bir oyundu ki Tarbosaurus görmüştük bu interaktif oyunda ki fanların favori dinozorundan bahsettiğim olay da Tarbosaurus'tu ki çok güzel bir yaratık bence. Güzel de bir hava katıyor ve haberler şöyle. Aralığın birinde 2024'te, yani bu yılın aralığında, yani bu aydan sonraki gün, yani bu aydan sonraki ay, ayın başında demek doğru olur. Gizli Macera Netflix'ten kalıcı olarak kaldırılacak. Yani ve bu dizinin arşivi yok. Yani bu interaktif oyunun arşivi yok yani. Size tavsiyem aralığın birine kadar bu interaktif oyunu oynamadıysanız kesinlikle oynayın. Çünkü bir daha oynama şansınız kaçak sitelere falan düşemez zaten. İmkanı yok yani, gidin oynayın. 30 dakika zaten bir şey sürüyor. Bir şey kaybetmezsiniz. Tamam, bu kaldırma olayı o kadar üzücü olmayabilir. Tabii üzücü bir şey oynamayanlar için daha. Ya da tekrar tekrar farklı sonları görmek için oynayanlar için. Ama şöyle bir olay var. Eğer bu dizi tamamen kaldırılıyorsa belki lore'dan da, yani hikayeden de kaldırılabilir. Çünkü Camp Cretaceous'un bu interaktif oyunu Film hikayesi dediğimiz böyle Jurassic Park'tan Jurassic World Rebirth'e kadar olacak kısımlarda Kretase Kamp ve şey de geçerli, Chaos Theory de geçerli kısım. Bildiğiniz bütün serinin hikayesi yani oradan kaldırılabilir yani. Zamanında bunu gördük bu arada. Bir tane Jurassic Park The Game diye oyun vardı bu arada, işbirliği falan değil. O da interaktif sayılabilecek bir oyundu. Telltale Games'in oyunuydu sanırım. O da ilk başta eklendiğinde filmlerdeki evrenindeki yani bildiğiniz dümdüz Jurassic Park hikayesi diyelim buna. Jurassic Park hikayesinde sayılıyordu ama sonradan oyunu çıkardılar hikayeden. Bu Kretase Kampı'nın gizli macera oyununda da aynısı olabilir diye çok korkuyorum çünkü Lore'da o kadar şey fark ettirecek bir şey değil çünkü zaten sonu zaten Lore'da değil, bu interaktif bir hikaye yani. Olsaydı ne olurdu tarzında interaktif bir hikaye. Sonu zaten değil ama bazı yerleri hikayede geçiyor. Mesela Tarbosaurus'un olduğu hikayede geçiyor, böyle saklı macera diye bir yerin olduğu hikayede geçiyor. Ve bunları kaldırırlarsa üzülürüm yani. Tarbosaurus'un Nublar'da olduğunu öğrenmek güzel bir şey. Hidden Adventure diye bir tema parkı tarzı yerin olduğunu öğrenmek güzel bir şey. Ama kaldıracaklar gibi gözüküyor ki çok üzülüyorum ya. Umarım kaldırmazlar. Neyse, bugünkü haber videomuz bu kadar da bir tık kısa oldu çünkü konu kısa yani. Buradan 8 dakikalık video yapmamı bekleyemezsiniz büyük ihtimal. Neyse, eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki video kadar bay bay.